Arkadaşlar selamlar hepinize. Bugünkü konumuz yedi bin dört yüz diyorum. Bu ne demek? yedi bin dört yüz kişilik bir aileye sahip olduk demek.
Büyük bir aile.
Her geçen gün sayımız artıyor. Yeni gelen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz hoş geldi. Hep beraber yola devam, hep beraber büyümeye, üretmeye, zamanımızı güzel değerlendirmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle oğlum.
Göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı ben çok teşekkür ederim. Daha altı ay öncesine kadar üç bin abonemiz vardı. Şimdi sekiz bine doğru yol arıyor, alıyoruz. Bu süreç nasıl geçti baba? Elinde küreğinle bu konuyu bize bir anda... <laughs> Bizim hayatımız kürek oldu ha.
Ekmek parası oldu.
Fırıncının küreği, şey, kuşçunun da yem küreği ha.
He. Yem küre.
Güzel bir süreçti. Çok iyi insanlarla tanıştık.
Çok değerli dostlarımız, arkadaşlarımız oldu oğlum. Yani sayıdan ziyade çok değerli insanlarla tanıştık.
Evet.
Ne mutlu. Onlar da bize huzur verdi. O sorumluluk, o güven bize cesaret verdi. Yani biz de o cesaretle yola çıktık.
Mesela kamçıladılar mı baba bizi?
Yani
Bu yola çıkmaktaki en büyük sebeplerimiz aslında onlar.
tabii.
Ama daha bitmedi, daha bomba gibi projeler var arkadaşlar.
Vallahi bütün her aşamasını öğrettik, anlattık oğlum artık. Bizde bir şey kalmadı.
Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Videoları izleyen adam üretim yaptı, para kazanmaya başladı.
Hatta biz ortaklık teklif eden var. <laughs>
Neler var, neler var. Bir görseniz adamlar yapmışlar. Biz de, bizdeki bilgiyi alıp daha iyi şeyler ortaya çıkarmışlar.
Ya el elden üstündür.
Ne mutlu ki onlara.
Tabii ki oğlum, ne mutlu.
Kesinlikle. Biz de işte kendi çapımızda.
Önemli olan dünya malı yalan biraz var sen de oyalan demiş ya oğlum.
Kesinlikle.
Hepsi o.
Aynen öyle. Bak, biraz da olsa ülkeye bıldırcını tanıttık mı baba? Ben...
Vallahi bu sorumluluğu biz yaptık desek inan yalan dolan sallamadık en azından oğlum Allah için. Bildiklerimizi paylaştık. Karşıdaki insanlar da aptal değil oğlum. Onlar da bize geri döndü.
Evet.
Biz ilk önce ticaret yapmadık ki. Hala da yapmış değiliz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Niyet çok önemli yani.
Daha daha yeni başladık baba.
Ya hiçbir şey, hiçbir şey insandan daha değerli değil oğlum.
Asıl olay bundan sonra başlıyor. Herkes vaziyet alsın. Ortalık karışacak.
Ha on günlük kuşlarıma bak ya.
Ortalık karışıyor. Bakın.
Hmm. Tam on gün.
Fıngır fıngır ortalık. Arkadaşlar.
on gün on. Bugün on gün oldu.
Siz bizlere güvendiniz.
Bu iş gönül işi oğlum.
Biz de elimizden geldiği kadar sorularınıza cevap verdik.
El birliği.
Gece gündüz telefonlarda aramalar oldu. Elimizden geldiği kadar mesajlarınıza geri dönüş yapmaya.
Gece beşte bile arayan oluyor yani.
Evet, o kadar seviliyoruz baba. Yani hadi ben neyse de senin için öyle bir şey söyleyebilirim. Beni daha çok net bir şekilde tanıyan olmadı. Ama
Bu da senin sayende oldu oğlum. Yoksa o bilgiler benden gidecekti.
bir şeyleri küçük olsa da hani Hazreti Hazreti Ali ne demiş?
Tuzun var yani.
Bana bir harf öğretenin ben kırk yıl kölesi olurum. Belki ufaktan küçük bir şey insanların bir kıvılcım çakmıştırız diye düşünüyorum.
Ya dokunduk, dokunduk.
Bazen
Zülfiyar'a dokunduk. Birçok insanlar üretime başladı, başardılar. Ve bu hayvanlar da onların sayesinde yaşayabilecek yani. Nesil devam edecek.
evet.
Biz de bu işi birinden devralmıştık oğlum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Belki on sene sonra çok iyi bir Mahsuni ile Deniz ikilisi daha çıkabilir.
Daha iyisi çıkar oğlum. Hiç şüphem zıpkın gibi çocuklar var çünkü gençler var.
Daha iyisi çıkar. Çok harika gençler var. Çok harika baba olacak gençlerimiz var.
Oğlum burada iyi niyet önemli, tamam mı? İyi niyetle yola çıkan insanlar Allah veriyor.
Aynen öyle.
Yani niyeti düzgün olacak, yolun doğru olacak.
Önemli olan niyet.
Tabii.
Ben inanıyorum arkadaşlar.
Ya haramla hiçbir yere kimse gidemez. Ya haram hızlı gider, helal yavaş gider. Sonunda helal haramı geçer oğlum.
Evet, kesinlikle.
Er veya geç yani. Yalancının,
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Söyleyeceğim bir şey var mı bu?
yalancının mumu yatsıya kadar yanar demiş atalarımız.
Evet.
Yani kul, kulun kaderi kendi elinde kısaca oğlum. Ha bu işte de kimse bir şey beklemesin, altında aramasın arkadaşlar.
Ya yok canım.
Gönül işi, muhabbet, sohbet işi.
Aynen öyle.
Bunda bu, bu, bu işten çıkarsa ticarete girer, o özelliğini de kaybeder yani. Onun için az yapın, öz yapın diyorum ya. Bu nimetten faydalanın yeter.
Şimdi bir insan bizim videomuzu izledikten sonra bıldırcını nasıl izleyeceğini, nasıl yumurta yiyebileceğini öğrendi mi?
Onu bırak oğlum, paşalar arıyor, avukatlar <laughs> arıyor. Bak inan doktorlar arıyor, sanatçılar arıyor. Milletin kafasını karıştırdık yani bir nebze.
Ortalık ben dedim çok fena karışacak diye.
Milletvekilleri arıyor. <laughs> Tamam mı? Ciddi söylüyorum bak.
Evet evet biliyorum canım, ben canlı şahidim buna.
Orhan Gencebay desin ki ben aramadım desin.
<laughs>
Sorsunlar. Faruk Tınaz'a desinler ki ben gitmedim, kuş almadım desin.
Ya neler neler arkadaş.
Emel Sayın'ın amcası ben gitmedim, görmedim, almadım desin.
Ya ben şu çatıya geldim bir gün. Çatıya mafya gelmiş arkadaşlar. Ellerini bellerinizi.
<laughs>
Ben dedim babama rehin almışlar herhalde.
Korktum, verdim. Gemisi yakalanmış okyanusta.
Kafa
Adam bunalıma girmişti.
kafamı uzattım. Baktım mafyalar silahla duruyor. Ben dedim ki bizim sığsınmış.
<laughs>
Bizi indirecekler.
Ama çok değerli bir insan. Bak villasına gittim, hayvanları yerleştirdim.
Evet. Bir kurşununu yemedik ama değerli insanlar.
Ama ama kurşunla konuşuyordu. Villada personel ateş ediyor. Nerede kaldın? <laughs> Tank.
<laughs> Ondan sonra yabancı ülkeden e, değerli dostlarımız geldi. Onlar tesis babında bu işi kendi ülkelerinde yapmak istiyorlarmış. Babam buradan işte alıp oraya tesis kurup işletmesini yapmasını söylediler. Tabii babam düşer mi o tufalara?
<laughs>
Az kalsın düşüyorduk. Güzel paraydı. <laughs>
Yok oğlum, senin baban keyfi keder adam, düşmez.
Şaka yapıyorum ya.
Benim çok malda gözüm yoktur ki, benim huzurda gözüm var ya.
Aynen, aynen öyle. Arkadaşlar.
Ya öyle tesis sahipler, otel sahipleri bana teklif ediyor ki.
Evet, ya sadece bıldırcın için değil.
Buna Faruk Bey de dahil. Dedim buna gücün yetmez.
Büyükçekmece'den bir abimiz geldi. Oturduk burada çayını, çorbası, yani ikramımızı ettik.
Ya sağ olsunlar, onların güzelliği de yani.
Babama tek dediği kelime, abi her şey hazır. Senin dokunuşlarını bekliyor. Arkadaşlar bugün dediğim gibi Mahsuni ile Deniz bugün biziz. Yarın siz ve oğlunuz veya siz ve kardeşiniz olabilir. Bu sektörde değil, farklı bir sektörde olabilir. Yılmayın, yapın. Ama planlı projeli yapın. Sisteminiz güzel olsun.
Bizi iyi izlesinler.
Reklamınız güzel olsun.
Bak bizi iyi izlesinler. Bu işe başlamadan önce. Bizi canı gönülden dinlesinler.
Evet. Ya böyle samimi içten yapan var, bilmiyorum var mıdır ya.
Olabilir. Herkes kendini.
Birkaç kanal tanıyorum ben ama hani ne bileyim, kuş ileri gitti, geri gitti, kuş öttü, ötmedi, kuş yumurtladı, yumurtlamadı. Ya kuş beslemek bunlara ait bir şey değil arkadaşlar. Bunu hissetmeniz lazım. O adam kendi duygusunu seninle paylaşıyor. Tabii sen bunu hissediyorsun, hissetmiyorsun.
Ya o da normal. Üniversitelerden çok arayan var bak.
Evet.
Bugünlerde proje ödevi olarak veteriner fakültesine mezun olacak öğrencilere bıldırcın. Arayanlar söylüyor, ben bilmiyorum da. Proje ödevleri veriliyor. Yani insanlar ilgilendi, tanıdı, anladı. Önce hep dalan, dolandırılıyor, kandırılıyordu insanlar. Anladın mı? Sosyal medyanın da bu güzelliği var oğlum.
Kesinlikle.
Ulaşmak kolaylaştı.
Bizim en güçlü silahımız sosyal medya. Bu, bu sosyal medya olmasa şu an hala e, bıldırcın yumurtasını bilmeyen arkadaşlarla yola devam ediyorduk diyebiliriz arkadaşlar.
Tabii ki. Dişisini erkeğini bilmeyen.
Ya bir tane şöyle küçük bir tane kafeste, keşke ben o zamanlar çekseydim. Ben kanalı açtım. Ben video çekmedim. Ben keşke çekseydim. Böyle bir tepki alacağımızı bilemiyordum ben de. Yapmadan bilemiyorsun.
Ya biz de tahmin edemedik yani. Bizi talep bugüne getirdi oğlum. Bu talep de müşterilerimiz, dostlarımız yani. Bizi buraya onlar getirdi.
Aynen öyle. Arkadaşlar
Ondan hiç tereddütüm, şüphem yok.
Allah sizi inandırsın. Elimdeki telefon bir milyar yoktur. Şu an belki e, bir telefon satıcısına götürsem üç yüz dört yüz milyon anca verir. Ama önemli olan elindeki e, herhangi bir şeyi değerli kılmak için onu kullanmanız gerekiyor. Yoksa kullanmadıktan sonra çok değerli olsa da yatsa da size bir kara, karı yok. O yüzden bir şeyleri kullanmanız gerekiyor.
Üretmek güzel bir şey oğlum.
Çok zekisin ama yapmıyorsun, olmaz.
Ama
Yapın arkadaşlar.
ya uygulama olmadıktan sonra fikrin bir önemi yok oğlum.
Aynen öyle.
Mundardır, ölüdür yani. Fikri canlandıracaksın, yaşatacaksın. Anladın mı?
Ondan sonra mafyalar mafyalarla çatışmaya devam mı?
Güncelleyeceksin. Yok oğlum, bizim kimsenin işimiz olmaz.
Şaka yapıyoruz arkadaşlar.
Bizim kendi rakibimiz kendimizik.
Bizim en büyük mafyamız iki erken yan yana durup birbirini parçalaması.
He, birbirini parçalama.
Bu, bu yavrular da şey olacak baba.
Bak yer kalmadı.
Gidecek gibime geliyor ha.
Gidecek.
Gidici mi bunlardan?
Aman ister gitsin ister gitmesin.
Bunlar gider, başkası gelir ha.
Ayın zaten sonunda da çıkım var haftaya bugün.
Kuş, kuş arkadaşlar, kuşun sonu yok ya.
Ama sen, ama senin baban bu işi biliyor oğlum.
Bu, bu işin sonu.
Subaylar görüyor musun?
Evet, askerler bekliyor baksana.
<laughs>
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.